Evet, ikinci videoda yine polinomlarla ilgili bir soru. Sabit terimi 3. Qx'in katsayılar toplamı nedir? P'nin sabit terimi 3 olduğuna göre P'de x eşittir 0 yazarsak P0 eşittir 3 olacak. Q'nun katsayılar toplamı diyor. Q 1 yazacağız. Q 1 soruluyor. Şimdi x yerine yine ilk videodaki son sorudaki yaptığımız gibi öyle bir değer vereceğiz ki P0 ve Q1'i aynı anda elde edeceğiz. Zaten burada çok açık görünüyor. X'in yerine 0 yazarsak P0 oluşuyor. X eşittir 0'ı yazdık. 0'ın karesi 0 artı 3'ten 3. P0 2 Q 0 artı 1'den 1. Zaten sorulan oluşmak zorunda. Artı 5 çarpı 0. 0'dır yazmıyorum. Eksi 1 yazıyorum. P0'ı 3 vermişti. Bunun yerine 3 koyduk. 3 kere 3 9. 2Q1 eksi 1. Eksi 1'i attık 10 oldu. 2Q1 10 sa Q1 her tarafı 2'ye böldük. 5'tir cevap. Şimdi polinomların dereceleriyle ilgili bir soru var. P'nin derecesi 3 verilmiş. Q'nun derecesi 5 verilmiş. Bunları uygularken kuvveti varsa veya aralarında çarpma varsa nasıl bir şey yapıyorduk onu söylüyoruz. Yani bu soru bu derece sorularının ilk baştaki en kavratma sorularından bir tanesi. Şimdi P'nin derecesi eğer 3 ise ben bunu x küp alabilirim. P'yi. Q'yu da x üzeri 5 alabilirim. Böyle bir polinom bunlar. Artık bunları yerine yazdığınız zaman kuvvetin şuradaki karesinin gelmesi bunların kuvvetlerinin çarpımı anlamına geliyor, onu göreceğiz. Derece P'nin karesi x çarpı Q'nun küpü x. Şimdi bakıyorum, derece diyorum. P'nin yerine x küp, bunun karesi diyor. Q'nun yerine x üzeri 5, bunun da küpü var diyor. Q'nun küpünü aldık, P'nin de karesini aldık. Dolayısıyla burada biz neyi gördük? Üsler geliyor. Bu üsler üslü ifadenin özelliğinden nedir? Birden fazla üs varsa eğer hepsi çarpılır. 2 kere 3 6. Burada da 5 kere 3 15. Şimdi yine üslü ifadenin özelliğinden. Çarpmada tabanlar aynıysa üsler toplanır. X'in üzerinde 6 artı 15. Yani bu da nedir? 21. X üzeri 21'in derecesi nedir? 21'dir. Cevap 21.
Evet, verilenlere bakalım. Derece sorusu yine. P'nin karesi diyor. Q'nun küpü. Bakın P ve Q'yu vermemiş. O zaman biz bunlara P'nin x üzeri m, Q'nun x üzeri n olduğunu düşünebiliriz. Buradan hareketle işlem yapabiliriz. Ya da kısaca kuvvetini alacağım zaman çarpacağımı biliyorum. 2m 3n deyip çarpmada da toplamaya döndüğünü biliyorum. Öyle de yazabiliriz. Ama biz böyle yazıp bir görelim. Anlamayanlar da bu şekilde daha iyi anlar. Derece P'nin karesi, yani x üzeri m'nin karesi çarpı Q'nun küpü, x üzeri n'nin küpü eşittir 16'ymış. Üstler çarpılır. X üzeri 2m, x üzeri 3n. Tabanlar aynıysa bakın arada çarpma var. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. X üzeri 2m artı 3n. Bunun derecesi 16. Derecesi ne? Kuvveti. Yani 2m artı 3n eşittir 16. Birinci denklemimiz bu. İkinci denklem. Bakalım verilene. Bakın. Şimdi burada px artı 2 diyor. Şuradaki sabit dereceyi etkilemez. Onu hiç almayın. Qx eksi 1 diyor. Bunu da qx alarak alın. Yine o da bir sabittir. Eksi 1. O da dereceyi etkilemez. O zaman P'nin Q'ya bölümü olarak alabilirsiniz. Derece P bölü Q. X üzeri M, X üzeri N eşittir 3. Bölmede üslü ifade özelliği bu yine. Tabanlar aynıysa üstler çıkarılır. Üsttekinden alttaki üst çıkarılır 3. Bunun derecesi M eksi N'dir. İkinci denklem de bu. Şimdi bu iki denklem arasında yok etme metoduyla M ve N'yi bulacağız ayrı ayrı. Eksi N'yi gördük. İşareti eksi olduğu için şurada artı 3N eksi 3N, yani 3'e çarparsam eksi 3N elde ederim. N'leri yok ederim. O zaman 3M eksi 3N eşittir 9 diyorum. Taraf tarafa topluyorum. N'ler gitti. 5 tane M oldu orası. 5M. Burası da 25 geldi. M eşittir 5'tir. 5'e böldük her tarafı. M 5 ise yerine yazalım. 5 eksi N 3. N de eşittir 2. N'i o tarafa attık. 3'ü de bu tarafa attık. N de 2 çıktı. Şimdi sorduğu şeye bir bakalım şurada. Derece x üzeri p diyor bakın. X üzeri m yani 5 artı q x üzeri n 2. Toplamada şimdi x üzeri 5 ile x üzeri 2 toplanır mı? Toplanmaz. Değil mi? Çünkü aynı değiller. Ne yapıyorum? Bu ifadenin derecesi cevaptır diyorum. Bu ifade bir herhangi bir px polinomu gibi bir polinom. Derecesi nedir? En büyük derecedir. Yani cevap 5'tir.
Dördüncü soru. Bölme sorusu. X eksi 1 ile diyor. Bunu derste de söyledik hep. X eksi 1 ile dediğinde hemen bunu sıfıra eşitleyip x'i buluyoruz. Ve hangi polinom diyorsa orada gidip yerine yazıyoruz. X eşittir 1 yazalım hadi. 2 çarpı 1'in 7. kuvveti 1. 3 çarpı 1. 5 çarpı 1 eksi 4. 2 artı 3 artı 5 eksi 4. Topladık ve çıkardık. Cevap 6. X artı 3 ile diyor. Yine bölme sorusu. Hemen ile dediğini sıfıra eşitledik. X eşittir eksi 3 yerine yazıyoruz. Nerede yazıyoruz? Neyin diyorsa orada. Hemen p eksi 3 artı 2 p eksi 1 demek ki bize soruluyor. P eksi 1'i bulmak için şurada x'in yerine eksi 1 yazarız. P eksi 1 eşittir. Eksi 1'in küpü eksi 1. Eksi 2 çarpı eksi 1'in karesi 1. Artı 5 çarpı eksi 1 eksi 3 eşittir. Eksi 1 eksi 2. Önce çarpmaları yapın. Eksi 5 eksi 3. Hepsi eksi. Toplarsak eksi 11 cevap. Evet, tam kare sorusu. Tam kare bakın A artı B'yi vermiş. Diyor ki A kare artı B kare hep. Ne dedik? A artı B verilmiş ise buradan kareleri isteniyorsa her iki tarafın karesini alırız dedik. O zaman tam kare açılımından istediği ifadeyi buluruz. Evet, nasıl açıyorduk tam kareyi? A birincisi, B ikincisi terimlerden. A'nın karesi ikisinin çarpımının iki katı, B'nin karesi eşittir. Diğer taraf 25. İşte istenen şey bu. Bu ikisini aldım kenara, soru işareti dedim. Yanında ne var? 2AB var. 2AB'nin AB'sinde ne vermiş? 4. Ne yaptı? 2 kere 4 8. Soru işaretiyle 8'in toplamı 25 ise 8 diğer tarafa eksi olarak geçti. 25'ten 8 çıktı. Cevap 17. Yine bir tam kare sorusu. Neden? Çünkü 2A artı B 5 verilmiş ve yine veriler arasında karesi var. 4A kare artı B kare. Yani şu ifadenin karesi, tam karesini alsam gelecek ifade var. Yine tam karesini aldığımda A çarpı B gelecek. İkisinin çarpımının iki katı var çünkü. Dolayısıyla demek ki her iki tarafın karesini almam lazım.
Birincinin karesi 4a kare. Hem 2'nin hem a'nın. İkisinin çarpımının iki katı. Şimdi ikisini çarptım. 2ab. 2 katı 4ab. Artı ikincinin karesi eşittir 25. Şu ikisini 24 vermiş. 24 artı 4ab 25'tir. 24 kardeşi o tarafa attık. 4ab 1 çıktı. AB'de 4'ü diğer tarafa bölü olarak geçirdik. 1 bölü 4 çıktı. 8. soru yine tam kare. Neden 3x'in karesi alırsam 9x kare. 2 bölü x'in karesi 4 bölü x karedir. Yine bir tam kare sorusu. O zaman her iki tarafın karesini alıyorum. Birincinin karesi 9x kare. Eksi olduğu için arada eksi. İkisinin çarpımının iki katı. Bunu tek tek yazacağım. 2 katı ikisinin çarpımı. Birinci ile ikinciyi getirdik. Şimdi ikincinin karesi 4 bölü x kare eşittir 49. Şimdi burada şu ifade ve şu ifade soruluyor. Bunları aldım, soru işareti artı dedim. Şu arayı bir düzenleyelim değil mi? Payda da x, pay kısmında da x. Güle güle çarpmada sadeleşti. Geri kalan sayıları eğer çarparsam 2 kere 3 6, 2 ile de çarptım 12. Nasıl 12? İşareti eksi 12. Eşittir 49. Eksi 12 diğer tarafa nasıl geçecek? Artı 12 diye geçecek. 49 ile 12'yi topladım. Ne yaptı? 61. 9. soru. Evet. Küp açılımı. Bakın şimdi bununla ilgili de çok soru çözdük sınıfta. Biz A artı B'yi istiyor bizden. A artı B'nin küpünü buluyoruz. Nasıl buluyoruz? A küp hatırlayalım. A artı B'nin küpünün açılımı neydi? Birincinin küpüyle başlıyordu. Birinci sırada A var. İşaret artı ise hep artı artı diye gidiyordu. Katsayılarımız 1, 3, 3, 1'di. İlk sıradaki, bunu Pascal üçgeninden yazmıştık. İlk sıradaki katsayı 1. 1 A küp. İkinci terimde 3 çarpanı geliyor şu. A'nın üzeri 1 azalıyor. Yanına ikinci çarpan yani B geliyor. Artı diyorum. Yine katsayımız 3. A'nın üzeri 1 azalırken B'nin üzeri artarak ilerliyor. Sonuncusu zaten ikincinin küpüyle bitmek zorunda. Zaten artırdığında A'yı da azalttığında bu çıkıyor. O halde biz bu ifadeleri, yazdığımız bu ifadeleri nereden elde edebiliyoruz? Verdiklerini toplarsak elde ediyoruz. A küp 3AB kare, bak A küp, 3AB kare, B küp burada, 3A kare B burada. Demek ki bunları topladığımda A artı B'nin küpü geliyormuş. Bu taraftaki sayıları da topladım. 64 oldu. Bize sorulan hangi sayının küpü 64'tür? Dolayısıyla 4'ün küpü diyeceğiz. Yine küp sorusu. Şunların ikisi çarpıldığı zaman ya da neyin formülü de hatırlayalım. A küp eksi B küp. Açılımı neydi? Arası eksi olduğu için eksiyle başlıyordu. Sonra hep artılarla devam ediyordu. Peki devamındaki parantez neydi? Birincinin karesi, ikisinin çarpımı, ikincinin karesiydi. Dolayısıyla bize verdiği bu A küp eksi B küpün formülü oluyor. Bize sadece A'yı B'yi yerine yazmak kalıyor. Şurada A'nın yerine küp kök 3 küpü küp kök 2 küpü diye B'yi de yerine yazarsam ne geliyor oradan? Şu küp kökle küp gidiyor. Şuradaki küp kökle de küp gidiyor. 3 eksi 2 eşittir 1 kalıyor. Cevap 1'dir. Son soru. A kare eksi B kare sadeleştirme sorusu. Şurası 2 kare farkıdır. Nasıl yazılıyor? A eksi B çarpı A artı B. Burada bir ifadenin açılımı yok ama bir önceki soruda küp açılımında geliyordu hatırlarsak. Muhtemelen şu paydadaki küpün açılımından bu gelecek ve gidecekler. Onu o yüzden aynen yazıyorum. Çünkü çarpanlarına ayrılan bir ifade de değil zaten. İşte A küp eksi B küp. Az önce de yazdığım gibi eksi ise eksiyle başlar. A kare birincinin karesi ikisinin çarpımı ikincinin karesi devam eder. A küp eksi B küpün formülü buydu. Burada payda eşitleme var. Paydayı burada eşitleyip düzenleyip öyle yazalım. Bunun altına B, bunun altına A dersem 1 ile çarptım. B artı A bölü A çarpı B oldu. A artı B bölü AB. Evet, devam edelim. Şimdi bakalım. Sadeleşenler varsa gönderelim. Şunlar gitti. Şunlar da gitti. Yukarıda A artı B kaldı. Aşağıda A artı B bölü AB kaldı. Ne yapıyorum ben bunları? Birincisi aynen, ikincisi ters diyorum. Şöyle çarpmaya çeviriyorum. A artı B'ler gitti. A çarpı B kaldı. Cevap E. Üçüncü videoda görüşürüz.